Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kolay bir 90 dakika olmadı. Suni çimde deplasmanda oynanan bir maç.
Ki biz bunun analizini yapmıştık seninle iki gün önce.
Belki 2 gün önce yaptık. Dün yine siz Erbatur'la çok detaylı bir biçimde maçı yorumladınız. Zannediyorum tahmin ettiğiniz artısıyla eksisiyle tahmin ettiğiniz şekilde bir maç oynandı. Maçın hikayesi buna uygun geçti. Elbette biz Galatasaray'dan daha iyi bir oyun, performans bekliyorduk, bir galibiyet bekliyorduk. Ama öyle bir maçta geride kaldı ki 4 golün atıldığı bir maç, Galatasaray kaybedebilirdi bile. Öyle bir maç oynandı.
Kesinlikle, yani açıkçası tabii ki Zalgiris de benim çok yakından takip ettiğim, ne oynuyor, nasıl oynuyor, hangi oyuncuları etkili diye bu maçın öncesinde, kura öncesinde bildiğim bir takım değildi. Ama ben de bu takımın geriye dönük maçlarını izledim. Sahip olduğu özellikleri analiz ettik. Yaptığımız analiz hem seninle hem dün akşam Erbatur'la sanki bugün birebir tuttu gibi. Tabii ki bunu Okan Hoca ve ekibi de yaptı. Yalnız akan oyun içinde başlangıç 11'i, başlangıç 11'indeki ortaya çıkan hatalar, bu hataların telafisi için yapılan müdahaleler, müdahale zamanlamaları orada biraz eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Maça gelince az önce sen de çok güzel ifade ettin. İlk yarı özellikle topun Galatasaray'da daha çok kalacağını, topla oynama oranının Galatasaray'ın daha yüksek olacağını bilinmez değildi, bilinirdi. Çünkü rakip çekiliyor, takım boyu 10 metre, 11 kişi alanını kapatıyor ve bu takımın sizi kanat ortalarına zorladığı bir rakip. Bunlar da çünkü rakip kanat ortalarında yüksek toplarda başarı oranı çok yüksek. Bir tane top kaçırdılar, o da Abdülkerim'in kafa golü geldi. Bir tane hava topu kaybettiler. Bu nedenle de bu takıma karşı çıkan 11'de bu takımda açık alan bulmanız çok zor. Savunmanın arkası ve arasına yapılan koşullara cevap bulmanız çok zor. Çünkü neden? Çok kalabalık bir oyuncu grubuyla ve çok iyi kaymalar yaparak savunan bir takım. Siz ilk 11'e baktığınızda mecburiyet 11'i derseniz anlayış gösterebilirim bazı isimlere. Şimdi Barış Alper, Yunus, Kerem, bunlar açık alan oyuncuları. Bunlar alan buldukça giderler. Bunlar alan buldukça birebir adam eksiltip içeri girerler, aksiyon yaratırlar. Ama bir eksiltiyor, ikinciye çarpıyor. İkinciyi geçiyor, üçüncü, dördüncü sıkıştırmaya maruz kalıyor. Oyun biraz Galatasaray adına topa çok sahip oldu ama keşmekeş bir oyuna dönüştü. Yani bir
Hocam şu eksikliği hissettik mi? Klasik bir santrforumuzun olmayışı. Yani bu tip maçlarda önde sizi orada konumlayacak, topu tutacak, servisi yapacak, duvar olacak.
duvar olacak.
Şimdi bu tip bir oyuncunun eksikliğini de sanki maç boyunca hissettik gibi, ne dersiniz?
Evet, bunu kesinlikle hissettik.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Okan Buruk Zalgiris maçı sonrası kararını verdi.
Galatasaray'ın 23 yaşındaki kanat oyuncusu Yunus Akgün için Zalgiris Galatasaray maçı sonrası transfer iddiası ortaya atıldı. Yunus Akgün'ün yurt dışına transfer olabileceği belirtildi. Galatasaray'da daha önce yardımcı antrenörlük görevini de üstlenen Necati Ateş, Zalgiris Galatasaray maçını değerlendirdi. Necati Ateş, Yunus Akgün'ün transfer olma ihtimalinden bahsetti. Gelen haberlere göre Yunus Akgün için Fransa'dan 3 takım transfer teklifi yapmış durumda. Teklifler yaklaşık 5,5 ile 6 milyon euro arasında. Yunus Akgün de Zalgiris maçında güzel performans ortaya koyamadı. Söylenilenlere göre Okan Buruk bu maçtan sonra Yunus Akgün'ün Fransa transferine izin vereceği söyleniyor. Galatasaray'da da Morutan beğenildi. Zalgiris ile berabere kalan Galatasaray'da Morutan'ın performansı beğeni topladı. Rumen Yıldız Morutan geçen sezon Pisa'da başarılı performans sergilemişti. Zalgiris karşısında ikinci yarıda şans buldu. Kendisine gelen topları olumlu kullandı. Pas örgüsünün önemli bir parçası oldu. Oyuna girer girmez de golde önemli katkı sağladı. Galatasaray ile Lazio transferde yine karşı karşıya. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'ın önüne yine Lazio çıktı. Galatasaray, Almanya Bundesliga ekiplerinden Leverkusen forması giyen Kerem Demirbay konusunda hem oyuncu hem de kulübüyle yaptığı görüşmelerde çok önemli bir yol kat etmişti. Hafta içerisinde de 30 yaşındaki oyuncuyla masaya oturulup sözleşme detaylarının görüşülmesi bekleniyordu. Fakat adı Beşiktaş'la anılan Kerem Demirbay'ın önemli isimlerinden Milinkovic-Savic'in Al Hilal'e transfer olmasının ardından Lazio, Kerem ile bu boşluğu doldurmak için harekete geçti. Leverkusen ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunan Kerem için kulübü 5 milyon euro bonservis bedeli talep etti. Çizme temsilcisi ise bu rakamı ödemeye hazır olduğunu bildirdi. Bu gelişmeler üzerine Galatasaray'ın nasıl bir adım atacağı merak konusu. Daha önce Leandro Paredes transferinde araya giren İtalyan ekibi şimdi de Kerem transferinde Aslan'ın karşısına çıktı. Çizme ekibi daha önce Barış Alper'i kadrosuna katmak için Cimbom'un kapısını çalmış, Torreira'nın ise menajeriyle görüşmüştü. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı yine bildiğimiz gibi. Galatasaray'da özellikle geçen sezon kritik anlarda sahneye çıkan Abdülkerim Bardakçı kaldığı yerden devam etti. 28 yaşındaki stoper Zalgiris mücadelesinde ilk 11'de başladı. Geçen sezonki partneri Nelson ile sahada yer alan milli futbolcu Danimarkalı ile her zamanki gibi uyumlu görüntüsüyle dikkat çekti. Başarılı savunmacı en kritik anda yine sahnedeydi. Deneyimli savunmacı Oliveira'nın ortasında rakip fileleri havalandırdı ve skora dengeye getiren isim oldu. Abdülkerim sahada kaldığı süre içerisinde ise geçen sezonu aratmadı ve gelecek adına iyi sinyaller verdi.
Sezonun en flash transferlerinden biri olan Angelino ilk resmi maçına dün akşam çıktı. Zalgiris mücadelesinde harika bir futbol ortaya koyan, özellikle hücum performansı ile göz dolduran İspanyol futbolcu alkışları topladı. Ancak 28 yaşındaki oyuncu maçın son anlarında korkuttu. 84. dakikada sakatlanan Angelino yerini Dubois'ya bıraktı. Angelino'nun durumu ile ilgili olarak gün içerisinde bir açıklama yapılması bekleniyor. Fakat Okan Buruk maç sonrasında yaptığı açıklamada Angelino'nun bacağına sadece kramp girdiğini, önemli bir şey olmadığını söyledi. Erden Timur'dan da Muslera açıklaması geldi. Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Bloomberg TV'de sarı kırmızılı takımın tecrübeli kalecisi Muslera'nın geleceğiyle ilgili önemli açıklamada bulundu. Uruguaylı kalecinin sezon sonunda sözleşmesinin biteceğini hatırlatan Erden Timur, Muslera 13 yıldır bu takımda, Galatasaray tarihinin en önemli figürlerinden biri. Geçen sene de gördük. Bu sene son senesi. Her oyuncu yaşı ilerledikçe kendi planlarını yapıyor. Önemli olan ileride onun planlarında birlikte olabilecek misiniz? Vefa, sahiplenme ilişkisini kurabiliyorsanız her şeyi açıkça konuşabiliyorsunuz diye konuştu. Galatasaray'da da Zaniolo alkışları topladı. Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu ilk maçında Zalgiris'e konuk olan Galatasaray'da Zaniolo karşılaşma boyunca elinden geleni yaptı. Kamp döneminde takımın en çok dikkat çeken isimlerinden biri olan İtalyan Yıldız, sezonun ilk resmi maçında da sarı kırmızılar adına hücumdaki en kilit isimlerden biri oldu. Ancak genç oyuncu sahada kaldığı süre içerisinde rakip kaleyi birçok kez yoklasa da ağları havalandıramadı. Karşılaşmanın ilk yarısında hem ileride hem de savunmada başarılı olan 24 yaşındaki futbolcu hocası Okan Buruk'un direktiflerini harfiyen uyguladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.